Avrupa Hareketlilik Haftası belediyelerin ve kentlerin sürdürülebilir ulaşım hedeflerini e, düzenlemeleri, yeni hedefler belirlemeleri e, ve bu konuda farkındalık yaratmaları için her yıl on altı ve yirmi iki Eylül tarihleri arasında e, Avrupa Komisyonu tarafından düzenlenerek kutlanmaları sağlanıyor değişik yerlerde. E, bu sene de Türkiye'de yaklaşık beş yüz belediyenin değişik etkinlikleri var. Biz de Safranbolu Belediyesi olarak <clears throat> her yıl bu haftayı mutlaka farklı etkinliklerle kutlayarak, kutlayarak e, sıfır emisyon, karbon ayak izimizin azaltılmasıyla ilgili e, farkındalık yaratmaya çalışıyoruz Safranbolu halkı üzerinde. E, ne, ne yapabiliriz? Daha fazla yürüyebiliriz aslında. Yani e, en fazla yayalaşma önemli diye düşünüyorum ben. Ondan sonra bisiklete binmek, elektrikli araçlar kullanmak ki e, bunların hepsi önemliyken ben vatandaşlarımıza şunu söylüyorum. Çok kısa mesafeleri araçlarla gidip geliyoruz. Yaya e, olarak yürümeyi denemeye başlamalıyız diye düşünüyorum. O kadar fazla araç var ki kentlerde artık e, park edecek yer bulamıyoruz. Bunun çözümü otoparklar yapmak değil, bence daha fazla araba kullanmayının önüne geçmeyi sağlamaktır diye düşünüyorum. Ne kadar fazla yol, ne kadar fazla otopark yaparsanız yapın, araç sayısının azalmasına engel olmadığınız sürece bu problemleri çözmemiz imkansız. Biz e, bisiklet yolları ile ilgili çalışmalarımızı başlattık. Bununla ilgili bir sözümüz vardı zaten. Bisiklet yollarının kent içindeki planları yapıldı. Ancak Safranbolu Belediyesi'nin e, imar planlarına işli olmadığı için e, henüz hayata tamamıyla geçiremedik. İşli olması şunun için önemli. Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında birçok ödüller veriliyor kentlere yaptıkları çalışmalarla ilgili. Biz de bu konuda bir destek almak istiyoruz. Ciddi ve e, amacına uygun bisiklet yolları yapmak istiyoruz. Yani bisiklet yolunu yapmış olmak için yapmak istemiyoruz. O yüzden de daha profesyonel yaklaşarak e, planlarımızı hazırladık. Bunları imar planlarına işlettikten sonra da e, umarım e, seneye, tabii ki görüyorsunuz salgın dolayısıyla birçok planlarımız aksıyor. Aksamaması en büyük dileğimiz. E, aksamazsa seneye biz e, planlarımızı işlemiş olacağız ve bununla ilgili projeyi de Avrupa Birliği'ne sunacağız. İnşallah Safranbolu'da da şartları ne her ne kadar doğa şartları müsaade etmediği yerler de olsa biz e, en uygun yerlerden geçirerek bisiklet yollarımızı da tamamlayacağız. Bu arada biz Safranbolu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne elektrikli bir e, araç aldık. Bir tane de benim kullanacağım bir elektrikli araç var. Bugün onu da göreceksiniz.
E, biz bu konuda da vatandaşlarımızı duyarlı olmaya e, ve etrafındakileri de bu konuda işte elektrikli araç kullanmak, bisiklet kullanmak ya da yaya olarak işlerine gidip gelmek konusunda da desteklemelerini istiyoruz. Biz bu konuda öncüyüz, örnek olmaya da çalışıyoruz.
Avrupa Hareketlilik Haftası etkinlikleri kapsamında Safranbolu Belediye'mizin düzenlediği böyle güzel bir etkinlikte yine bisikletçiler bir araya geldik. Bizim temel felsefemiz olarak insanların mümkün olduğunca araçlarından e, inerek bisikletle yaya olarak e, hareketlerinin artırılmasını istiyoruz. E, bu böyle bir bilinci oluşturmak için de Avrupa genelinde e, her yıl bu Eylül ayının yaklaşık bu tarihlerinde kutlanan Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında bir dizi etkinlikler oluyor. Bugün bisiklete bineceğiz. Hafta içinde sanırım Safranbolu Belediye'mizin araçsız gün olarak pazartesi günü ilan ettiği bir günde araçlarından inerek çalışanlar, aslında biz herkesi davet ediyoruz. Herkes bisiklete binecek veya yaya olarak iş yerine gelecek. Böylelikle bir bilinçlendirme, bir farkındalık oluşturma faaliyeti olacak. Bu vesileyle bu etkinliği düzenlediği için Belediye Başkanımız Elif Hanım'ın nezdinde tüm belediyemize teşekkür ediyoruz. Ayrıca katılan bütün arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
E, ismim Tayfun Tezcan. Görme engelliyim. Safranbolu'ya e, öğretmen olarak atandım. E, kendim bir bisiklet kullanıcısıyım. Uzun yıllar, yıllardır bisiklete biniyoruz. Bizim de bir eş pedal derneğimiz var. E, önde bir gören kişi, arkada görme engelli kişi olmak üzere iki kişinin senkronizasyonuyla olan bir e, sürüş yapıyoruz. Tandem bisikletimizi göreceksiniz. Burada da bir bisiklet temin ettik arkadaşların aracılığıyla. Ben de artık e, Safranbolu'da olduğuma göre Karabük Bisiklet Derneği ailesine katıldım. E, başkanımızla da tanıştık. Bizler engellilerin bisiklete binmesini, e, sokağa çıkmasını, sosyal hayata daha fazla katılmasını istiyoruz. E, engelli bilincini toplumda arttırmayı hedefliyoruz. E, her yerde, her şekilde e, sosyal hayatta olmayı e, ve belediyelerimizin, sivil toplum örgütlerimizin, diğer kuruluşlarımızın da erişilebilirlik anlamında bizleri desteklemesini istiyoruz. Safranbolu'da yolda yürürken hiç rahatsız olmadım. Kaldırımları çok güzel. Ee, bisiklet özelinde de e, güzel şeyler yapılacağına inanıyorum. Ee, burada olmaktan, sizde olmaktan mutluyum.